Merhaba. Bugün beraber saçlarıma bir çözüm bulduk. Çünkü çok önerdiler ve sonunda aldım. Ve artık yağlandırmaktan çok yoruldum saçlarımı. Çünkü yağ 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 süre süre yağlı yağlı geziyorum ortalıkta ve çok kuru benim saçlarım ve yanık ve kuru ve iğrenç ve... O yüzden buna bir çözüm olarak saç sütümü aldım. Tone Hair'ın. Bunun keratini de çok meşhur. Onu da deneyeceğim. Hadi beraber deneyelim. Aha, çok güzel kokuyor. Banyodan sonra denemem lazım. Veya denizde veya öyle de yaparız. Banyodan sonra da deneriz. Şimdi bir kere böyle deneyeceğim. Uçlarına da sürdüm böyle. Baya yumuşak oldu ama. Ama denizden veya banyodan sonra deneyeceğim bunu. O yüzden bundan sonra havuza götüreceğim. Sonra videoda bakarsınız. Ben geri geldim. Şimdi beraber ıslak saça aynı şekilde uygulayacağız. Deniyorum şimdi. Olsun. Bakalım. Ben bunu yüksek ihtimalle denize falan giderken götüreceğim. Bence çok güzel bir ürün. Çok güzel kokuyor bu arada. Bir parfüm gibi kokuyor ama hangi parfüm çözemiyorum. Şimdi deneyeceğim. Biraz bekleteceğim ve sonra geri geleceğim. Bakalım. Benim saçlarım normalde ıslakken o kadar kolay taranmaz ve bakın çok basit şu an taranıyor ve çok iyi bence bu. Biraz tarayayım dedim. Saçlarım şu an çok yumuşak ve çok hoşuma gidiyor bu yumuşaklığı. Normalde çok kuru çünkü. Biliyorsunuz benim saçlarımı. Ve çok güzel kokuyor. Ben bunu çok beğendim. Bir tane daha ürün var. Onu da deneyeceğim ama bu videoda değil. O yüzden beklemede kalın. Tada! Neyse. Bakın ürün şöyle. Bir daha göstereyim. Ve çok güzel bence hala. Ben çok beğeniyorum. Çok bana önerdiler. Oo, bu ne? Oo, kafam felaket. Oldu aşkım ne? Ben gidiyorum. Saçlarım çok iyi oldu.